Evet, dünyadan gelişmelerle devam edeceğiz. Almanya'daki Orta Asya Zirvesi'ne konuşacağız. Konuğumuz SETA Berlin Koordinatörü Zafer Meşe. Zafer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sinem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Ee, Almanya Orta Asya'yı neden radarına aldı? Neden şimdi sizce? Nasıl bir planı var?
Şimdi Almanya eskiden beri Sovyetler Birliği'nin parçası olan beş bu beş Orta Asya ülke, ülkesiyle ilişkilerini uzun zamandır derinleştirme gayretindeydi zaten. Ee, Rusya ve Çin'in e, etkisinin azaldığı bir Orta Asya arzulayan Berlin, geleneksel olarak Moskova'nın etkisi altında bulunan Orta Asya devletlerindeki petrol ve doğalgaz başta olmak üzere ham madde yataklarına olan ilgisini zaten hep zaten bilinirdi.
Hı hı.
Rusya'ya olan enerji bağımlılığının yarattığı olumsuz etkiyi kırabilmek için Orta Asya'nın yeşil hidrojen üretiminde düşük e, maliyetlerle üretim yapmaya müsait bir coğrafya olarak e, görüyor Almanya. E, Almanya ekonomik açıdan Orta Asya'nın en güçlü ülkesi olan Kazakistan ile daha geniş kapsamlı stratejik bir işbirliği kurmayı da hedefliyor. Ama e, biraz önce belirttiğiniz üzere bunun biraz da arka planına bakmamız gerekiyor.
Evet.
E, neden? Çünkü Almanya'nın Orta Asya inisiyatifinin küresel boyutuna baktığımızda e, çok farklı şeyleri de görüyoruz. Mesela başta baştan önce söyleyeyim. Bu proje aslında A B D'nin bir e, e, bir e, stratejisidir. E, bunu bariz şekilde söyleyebilirim. Çünkü iki yüz on beşte A B D'nin inisiyatifiyle e, Orta Asya ülkeleri ve A B D tarafından bu C beş artı bir e, istişare formatı kuruldu. Yani beş tane Orta Asya e, ülkesi artı A B D ve e, Berlin'de yapılan bu toplantıda C beş e, formülü de e, e, bu bağlamda kullanıldı. E, zaten e, bu yılın e, Şubat ayında e, Antony Blinken ilk defa e, Taşkent'te e, bu beş ülkenin, e, Orta Asya ülkesinin e, e, Dışişleri Bakanlarıyla bir araya geldi ve özellikle bu bağlamda Avrupa Birliği'nin ve Almanya'nın da bu alanda e, çok e, farklı vizyonu olduğunu da orada ifade etti. Yani baktığımızda e, burada aslında e, yine e, A B D'nin imzasını e, görebiliyoruz.
Hı hı.
E, bu da çok e, mantıklı.
Yani adını koysanız ne dersiniz? Stratejik ortaklık mı? Yoksa?
Yani stratejik ortaklık biraz çok iddialı olur bu aşamada. A B D'nin bunun hedefle, bunu hedeflediğini biliyoruz ve e, A B D'nin direkt orada angajman olması e, belki daha fazla rahatsızlık e, yaratır diye e, muhtemelen Almanya'nın da bu alanda zaten bir e, ilgisi alakası olduğu için onları e, devreye sokması e, bence mantıklı bir adım olabilir. Çünkü şunu altını çizmemiz gerekiyor.
Evet.
Şimdi Ukrayna Savaşı ile hızlanan Batı hegemonyasının uluslararası sistemin erozyonu e, ile aynı zamanda çok kutuplu bir dünyaya doğru ilerlediğimizi de görüyoruz. Şüphesiz e, burada jeostratejik bloklaşmalar, küresel ticaret rekabeti savaşına doğru evrilmesi de söz konusudur.
Hı hı.
Orta Asya çok geniş bir coğrafyaya sahiptir ve Çin ve Rusya arasında e, bir nevi e, bir e, geniş alanda e, olan bir bölgedir. Yani burada baktığımızda e, zaten çok meydan okumaları görüyoruz dünyada küresel bağlamda. G altı, G yirmi karşısında BRICS ülkelerinin olması, güvenlik ittifak bağlamında A B D'nin domine ettiği NATO'nun olması ve Çin'in başını çektiği Şanghay İşbirliği Teşkilatı arasında güvenlik ağırlıklı bu rekabeti görüyoruz. Dünyada ekonomik işbirliği aracılığıyla nüfus alan sağlama hedefiyle küresel altyapı projeleri kapsamında kızışan bir rekabet söz konusu.
Dengeler değişiyor.
Burada bir tarafta Çin'in öncülüğünde bir kuşak bir yol projesi var. Batı tarafından ise Çin'in İpek Yolu girişimine alternatif olarak hedeflenen bu küresel geçit dediğimiz E U Global Gateway adlı proje var. Ve tam da burada Almanya bu Berlin'deki toplantıda bu küresel geçit projesi kapsamında e, altyapı çalışmalarında Orta Asya ülkelerine en azından yüz elli milyar euroluk bir e, yani bir bütçe hazırlandığını görüyoruz.
Hı hı. Orta Asya'nın özellikle önemi ne peki?
Bunu tam olarak
Ve tabii Rusya, Ukrayna, Orta Asya'nın özellikle bu enerji anlamında önemi ne?
efendim?
Ee, Rusya-Ukrayna savaşı neyi gösterdi?
Evet, doğru. Yani dediğimiz gibi e, önemi çok bariz. E, sadece enerjisi değil, aynı zamanda e, Çin'in e, nüfusunun e, bu e, bir kuşak bir yol aracılığıyla e, dünyaya yaymasını, karadan dünyaya yaymasını batıya doğru engellemek. Burada Orta Asya ülkelerini kullanmak e, bağlamında. E, Rusya e, konusunda da şöyle bir çaba var. E, bu ülkelerin e, özellikle Kazakistan'ın e, e, ambargoya yaptırım e, bu e, şey şeyine e, furyasına katılması, yani Batı'nın yanında yer alması, maalesef Kazakistan bu mesajı verdi. Kazakistan bundan sonra Rusya'ya e, yaptırım uygulayacak ve bu maalesef e, o bölgenin Orta Asya'da çok ciddi sınamalara, çok ciddi sıkıntılara sebebiyet verecek. Çünkü Rusya e, anında mesajı verdi. Bunun bir e, düşmanca bir tavır olabileceğini, şunu da e, altında çizmemiz gerekiyor. Kazakistan nüfusunun neredeyse yarısı Rusya kökenli. Yani böyle bir durumda e, Kazakistan'ın e, e, tek taraflı e, yani Batı'nın e, yanında yer alması yeni Cumhurbaşkanı'yla Tokayev'le aslında orada bir e, e, yani sağlanan bir e, e, yani bir siyasi düzenin, istikrarın bozulmasına sebebiyet verecek ve burada özellikle Almanya'da e, Kazakistan'ın yaptırıma katılması hususunda e, önemli mesajlar verdi.
Hı hı.
E, bundan sonraki süreçte e, ciddi kargaşaların yaşanması söz konusu olabilir. Ayrıca Türkiye, Türkiye ya Türk Devletler Teşkilatı açısından da bir sıkıntı.
Evet.
Çünkü bunun e, temel taşlı e, aktörlerinden birisi Türkiye'nin liderliğinde olan bu Türk e, Cumhuriyetleri e, Birliği Teşkilatı. E, tabii burada Kazakistan'da çok önemli bir konumu var. E, aslına bakıldığınızda, baktığımızda yani ikinci hedefte burada, burada bir Türk e, Devletleri Teşkilatı'nın da çok güçlü başat bir aktör olmasını belki zorlayacak, e, zorlaştıracak, e, yani geciktirebilecek e, böyle sıkıntılar yaşanacak. Burada muhtemelen ben eminim Türkiye'de e, gerekli adımları atması e, çok e, zaman almayacaktır bu bağlamda. E, Almanya yeni ulusal güvenlik doktriniyle birlikte daha aktif olmaya çalışacak. Burada kendisi kendisine Türkiye e, rol modelini uyguluyor. Yani büyük e, güç e, güçlerin e, savaştığı yerde, güç boşluğun oluştuğu yerde devreye girmek. Bu bağlamda Alman Almanlar da ulusal güvenlik doktrinini de değiştirerek askeri güce de başvurma opsiyonu da ilk defa tarihinde devreye sokmuştur. Yani ortalığın biraz kızışacağı gibi bir durum söz konusu olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Ee, yeni ortaklıklar da söz konusu olur mu?
Yani yeni ortaklıklar e, Almanya'nın e, diyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Evet, Almanya'nın yeni ortaklıklarını işte bu hem Orta Asya'da görüyoruz hem de e, yani Orta Doğu'da e, bazı adımlar atıyor. İran'la belki e, bir e, yeni bir inisiyatif başlatabilir. E, zaten Güney Amerika'yla da geniş ilişkileri, ekonomik ilişkileri var. Afrika açılımı var ve bunların hepsini bu e, küresel geçit Global e, European Union Global Gateway kapsamında yapmaya çalışıyor. Ama bundan sonraki süreçte her halükarda hangi bölgede yeni ittifak ittifaklar kurma girişiminde bulunsa da e, bulun, bulunması kapsamında daha doğrusu e, artık sert güce de başvurma e, durumu söz konusu olduğunu zaten yeni ulusal güvenlik doktrininde Almanya belirtmiş oldu ve iki bin otuz yılına kadar Avrupa kıtasının en etkili, en güçlü ordu haline Alman ordusunu getirmeye çalış, e, hedeflediğini de açıklamış oldu bu doktrinde. Ve burada tabii Doğu Avrupa ülkeleri de çok rahatsızlığını ifşa, ifade etmeye başladı. Polonya gibi Baltık ülkeleri e, Daha ziyade, daha az bir şekilde. Ama özellikle bunun karşısında Polonya duruyor. Burada da e, Avrupa Birliği içerisinde de bazı e, siyasi hesaplaşmalar olacak, sınamalar olacak. Ama sonuç itibariyle Almanya bu alanda yol alma e, e, konusunda e, çok fazla şimdiye kadar yatırım yapmadığından bu tür politikalara, uluslararası politikalara bu biraz zaman alacaktır. E, burada Türkiye'nin e, e, bölgesel bir güç olarak e, Almanya'nın da işbirliği yaptığı bir ülke olacaktık, olacaktır.
Hı hı.
Ama e, çok geniş e, stratejik bir işbirliği ötesinde bir ittifakın söz konusu olmayacağını düşünüyorum. Bunu zaten Kafkasya'da görüyoruz. Kafkasya'da Almanya e, uluslararası hukuku da göz önünde bulundurmayarak Ermenistan'ı e, ciddi şekilde özellikle Kara, Karabağ e, konusunda e, yani bir uluslararası hukuk zemini olmadan destekleyerek özellikle Karabağ'daki terör operasyonunda kalkıp e, e, Azerbaycan'ın e, Ermenistan egemenliğini e, e, ne saygı göstermesi gerektiğini söylemesi çok büyük bir e, e, bir saçmalıktı. Çünkü e, zaten egemenliği kendi toprakları. Ayrıca e, tam tersi Ermenistan'a egemenlik hususunda Ermenistan eleştirilmesi gerekiyordu. Yani böyle bir durum da var. E, e, tabii ki Amerika'nın daha direkt olarak Ermenistan'a bundan sonraki süreçte destek vermesi, biraz önce siz de haberinizde belirttiniz, uluslararası e, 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 divana veya adı neydi bilmiyorum, e, oraya üye olması Ermenistan'ın, bunun da e, çok ciddi bir meydan okumasıydı Rusya'ya ve aynı zamanda e, yani askeri tatbikatların Amerika ile birlikte yapılması geçen haftalarda ve bundan sonraki süreçte Amerika'nın e, e, bazı e, destek sözleri vardı Ermenistan'a, modern e, silah sistemlerinin verileceği hususunda. Bu tabii orada da daha da fazla bir tırmanmayı, bir, e, bir gerginliği de e, şey edecek, yani e, tetikleyecek.
Evet.
E, Rusya burada tabii e, e, muhtemelen Ermenistan'ın gözünün yaşına bakmayacak. Yani çünkü Ermenistan e, e, meselesi e, orta, şey, Kafkasya bölgesinde e, güç projeksiyonu açısından, e, kendi jeostratejik ilişkileri, çıkarları açısından oraya e, oraya bir no-go area e, e, Rusya için Amerika bağlamında. E, dolayısıyla e, bundan sonraki süreçte muhtemelen Orta Asya'da hem Kafkasya bölgesinde e, ciddi sıkıntılar yaşanabileceğini düşünüyorum. E, buna göre de e, e, önlem alınması gerekiyor.
Evet.
Özellikle e, e, kısa zamanda e, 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 Türk, e, Türk Devletleri e, e, Teşkilatı'nın e, yani e, ivedilikle e, yol alması gerekiyor e, ve burada e, özellikle Kazakistan'la da görüşülmesi gerekiyor. Çünkü e, kendisi neredeyse, ben bunu çok radikal bir e, söylemle, e, bir sözlerle ifade edeceğim. Sanki elinde e, elinde pimini çekmiş bu bombayla şimdi geziyor e, e, Kazakistan.
Hı hı.
Ee, özellikle orada yaşayan Rus e, kökenli vatandaşların, Rus hem Rum, bunların çoğu Rus vatandaşı ve aynı zamanda Kazakistan vatandaşı, e, bunların da çok e, önemli bir faktör olduğunu ve bunlar üzerinden e, Rusya, e, Ukrayna'ya karşı bir girişimde, Allah korusun, e, e, girişim bir yaptırım söz konusu olabilir. E, Çin de tabii bunu e, tarafsız olarak e, e, burada A B D'nin e, işte nüfus kazanmasına izin veremez. Kendi e, bir kuşak, bir yol, bir kuşak projesi kapsamında. E, dolayısıyla e, burada e, biraz önce belirttiğim üzere uluslararası e, sistemin krizinden kaynaklanan bu bloklaşma, bu çok kutuplu dünyada e, sınamalar e, artık hem Kafkasya'da hem e, Orta Asya'da da e, bu sınamaları görmeye e, devam edeceğiz maalesef.
Göreceğiz. Peki. Teşekkür ederiz yayınımıza katkınız